Sayın Bakanım. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir resim alacaklar herhalde.
Yakın bir şey. Ee, bu da isim isim var üzerine.
Bizim dün Afşinli çocuklar Yusuf Dikeç gibi. Olimpiyat şampiyonasında gümüş madalyayı alarak ülkemize getiren Yusuf kardeşimize, Kahramanmaraş'ın biz de bir evladı, kendisi de bu şehrin bir evladı olduğu için ne kadar gururlansak az. Rabbim öncelikle başarılarını daim eylesin. Şunu söylemekte yarar görüyorum. Tabii ki biz altı Şubat depremleri sonrası burada işte ihtiyaçların giderilmesi noktasında hep konuttur, iş yeridir. Bu tür konuları gündeme getiriyoruz ama spor alanında da eğer biz ailelerimizi, ailelerimizin evlatlarını bunları sporla buluşturmaya devam edersek çok daha hızlı şehir olarak toparlanırız diyorum. Yusuf kardeşimin bu ziyareti, almış olduğu madalya, bu bile Kahramanmaraşlar olarak hepimizi çok moral noktasında üst noktalara taşıdı.
Daha önce Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu olan, dünya rekorunu elinde bulunduran bir hemşerimiz. Gerçekten onunla da ne kadar gurur duysak az. Şehrimiz için, ülkemiz için bir gurur kaynağı. Ee, olimpiyatlarda elde etmiş olduğu sonuç gerçekten hepimizi, özellikle de şehrimizi moral motivasyon anlamında çok mutlu etti.
Memleketimde olmaktan çok e, mutluyum. Tabii bu madalyayı da kendi ülkem ve kendime kazandığım için çok mutluyum. Tabii burada Maraş'ta hep söylüyorlar, Maraş'tan sadece güreşçi çıkmıyor, atıcı da çıkıyor. Geldik gördük buradaki poligonda, eminim gençler bizi daha üst çıtalara taşıyacaktır.
Arkada parmak uçlarıyla yükselen var.
Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Hoş geldiniz.
iki bin yirmi yılında başladım. O zaman yirmi sekiz yaşındayım. Ee, tabii ki gençlere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, hiçbir zaman için e, kesinlikle pes etmeyin ve bırakmayın. İki şeyi hiç unutmayın. Kalbinizden anne sevgisini, gönlünüzden de ülke sevgisini kesinlikle ihmal etmeyin. Ve çok çalışın arkadaşlar. İnanın çok çalışın. Allah çalışana veriyor. Ben yirmi dört yıl çalıştım.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beşinci olimpiyatımda ancak madalya kazanabildim. Ben son bir yılımı arkadaşlar haftanın altı günü ve günde dört saat çalışarak bu madalyayı kazanabildim. Gençlere milli takım kamplarında buluştuğum zamanlara gençlere diyordum ki gençler bakın sizin asli göreviniz mutlaka mutlaka ülkenize madalya kazandırmak. Ama bizim madalya kazandırmanın diğer yanında da ülke temsiliyeti vardır. Eğer üzerinde Türk bayrağın varsa mutlaka mutlaka ülkeni iyi temsil edeceksin. Oturmanla, kalkmanla, davranışlarınla. Başarı dünyanın her yerinde dikkat çekiyor, ilgi çekiyor. Biz bunu Türk gençliği olarak niye yapmayalım? Bugün bakın bir tane Türk genci çıkmış ve dünyada bir örnek göstermiş. Ben inanıyorum ki içinizde bizleri daha yüksek yerlere çıkarabilecek, daha yüksek çizgilere çıkaracak inan çok gençlik vardır. Çok yetenekli gençler vardır. Size düşen lütfen lütfen boş zamanlarınızı kafe köşelerinde boş gezerek geçirmeyin. Yapabildiğiniz atletizm yapın, spor yapın, atış yapın, voleybol yapın, ne yapıyorsanız yapın. Bir kere kötü alışkanlıklardan uzak durun.
Madalya ile ilgili her şeyi söylediniz.
Yaşatmasın. Ee, tabii Sayın Bakanımla, Başkanımla.